Üçüncü Dünya Savaşı Kıbrıs'ta mı çıkacak? Kıbrıs'ta, özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde neler oluyor? Türkiye'nin öne çıkan akademisyenlerinden biri olan Ali Poyraz Gürson, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin Güney Kıbrıs'ta yığınak yapmasını değerlendirdi. Türkiye'nin öne çıkan akademisyenlerinden biri olan Ali Poyraz Gürson çok çarpıcı açıklamalarda bulundu. Videoyu mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Yabancı güçler, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere Kıbrıs Rum kesimine yığınak yapmaya başladı. İlk tepki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden geldi. İsrail'in insanlık suçuna ortak olma gayreti şeklinde yorum yapıldı. İsrail'in Gazze'de süregelen saldırılarının yanı sıra İran ve Lübnan'la da savaş noktasına gelmesiyle başta Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere olmak üzere bazı Avrupa Birliği ülkeleri Kıbrıs Rum kesimine yığınak yapmaya başladı. Bölgesel bir savaşta adayı hedef haline getirecek olan bu gelişme Kıbrıs'ın iki kesiminde de büyük tedirginlik oluşturdu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Rum yönetiminin Kıbrıs adasını hedef haline getirecek tek taraflı sorumsuz adımlar attığını belirtti. Olası sonuçlarının Rum halkını endişelendirdiğini de ekledi. Rum liderin siyasi çıkarlar uğruna bölgesel aktör olma çabasına kapıldığını belirten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, yaklaşık bir yıldır İsrail'in işlemeye devam ettiği insanlık suçuna ortak olma gayreti ibretliktir. Rum liderliğinin sürdürdüğü kabul edilmez siyasetlerini bir kez daha kınıyorum dedi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, ABD'ye ait uçak gemisinin Limasol'e demirlenmesinin Kıbrıs'taki sadece Türklerin değil Rum halkının da tepkisine neden olduğunu işaret etti. İsrail'in 7 Ekim'den bu yana Gazze şeridine yönelik saldırısı devam ederken İsrail yönetiminin İran ve Lübnan'la gerginliğin artmasının ardından Kıbrıs'ta askeri üsleri olan İngiltere'nin yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri ile bazı Avrupa ülkeleri Rum limanlarında askeri yığınak yapmaya başladı. Videoyu mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Türkiye'nin öne çıkan akademisyenlerinden biri olan Ali Poyraz Gürson yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Yeni Konsept Savaş kitabında ortak yazarımız Salih Gamsız komutanım burada anayım. Biz bunları ifade ettik. Aslında içindeyiz. Bakın kuzeyimizde Kursk'ta gelişmeler var. Putin'i masaya eli güçsüz şekilde oturtturabilecek şekilde işte İngiliz tankı vuruldu. Ukrayna işte şuraları ele geçirdi. İşte Hitler'in veya işte Napolyon'un yapamadığını Ukrayna mı yapabilecek gibi dünya medyasında yer alıyor. Bu aslında Putin'i zayıflatarak masaya oturtmaktan başka bir şey değil. Şu an Putin dese ki herkes elinde aldığıyla masaya otursun dese Ukrayna ne kazanmış olacak? Yani dolayısıyla şu anda üçüncü bir dünya savaşının içinde miyiz? İşte böyle cereyan ediyor. İşte boru hatları vuruluyor veya ekonomiler çökertiliyor, siber saldırılar oluyor. Enerji nakil hatlarına veya enerji arz güvenliğine etkileri oluyor. Tabii her an pandemiden sonra büyük bir iktisadi borçlanmanın içindeyiz. Bütün dünya ekonomileri bundan olumsuz olarak etkileniyor. Bir durgunluğa doğru gider mi? İşte kendi ülkemiz içinde stagflasyona gider mi gibi sorunlar var ama jeopolitik Bütün bilimlerin üstünde bir alan. Dolayısıyla Türkiye'nin bulunduğu jeopolitik konum, hatta bugün Sayın Rektörümüze Kocaeli Üniversitesi'nde Fukuyama'nın kitabını, Tarihin Sonu kitabını tekrar anımsatmak amacıyla hediye ettim. Tarih yeniden yazılıyor ve kısaca bakarsak dünya siyasetlerine yeniden başlıyor. Aslında bu vicdanların anormal zedelendiği Filistin-İsrail meselesinde Filistin halkına uygulanan soykırımdan kutup yıldızı gibi bir Türkosfer gerçeğiyle karşılaşmaması için dünyanın hiçbir şey kalmıyor. Yani tabii iktisadi olarak sorunlar yaşıyoruz. İşte büyük bir savaşta büyük kırılmalar olacak ama bölgede biz stratejik nötr durduğumuz müddetçe Batı ile Doğu arasında işte olimpiyatlarda bile 40 altın madalya Çin aldı, 40 altın madalya ABD aldı, Rusya'nın katılmadığı olimpiyatlar. Yani tamamına birden baktığınızda ikiye bölünmüş bir dünya var. Türkiye tam Araf'ta ve Araf'ta olmanın hakkını da vererek vicdanın ve merhametin bütün dünyadaki öncü sesi konumunda. Bizim için iktisadi krizden daha üçüncü savaştan da daha kritik olan ulusal bütünlüğün sağlanarak bu istikamette birlikte hareket etmemiz. Savaş kabinesinin sonsuza kadar devam etmeyeceğini, yani ne İsrail'in İran'a gücü yeter, ne İran'ın İsrail'e gücü yeter, ne ABD burada sonsuza kadar işte 20. yüzyılın başındaki gibi Afganistan'a müdahale edebilecek bir topyekün varlık gösterir ki ABD başkan adaylarından işte yardımcının açıklaması bugün aslında Trump'ın yardımcısının açıklamaları son derece değerli. Çünkü biz artık dünyanın jandarması olmak istemiyoruz diyor. Seçimin sonucunu demokratlar mı kazanır, cumhuriyetçiler mi kazanır bilmiyorum ama barışın kazanmasını arzu etmekten başka, dilemekten başka Türkiye diplomasının bütün koşullarıyla aktif bir şekilde bunda yer alıyor ve müzakerelerde de aslında geçenlerde casus takasında olduğu gibi herkesin takip ettiği bir Ankara, herkesin takip ettiği ve bir İstanbul, işte Ukrayna-Rusya Savaşı'nda da olduğu gibi bir barış görüşmelerinin öncüsü olan bir aktör ülke konumunda ki bu aslında iktisadi anlamda da Türkiye'nin bir şekilde Türkosfer olarak adlandırdığım şeyde G5'in içine de aday. Şu anda çünkü etkisi, diplomatik etkisi zaten ilk 5'in içinde. Dolayısıyla Türkiye'nin burada hem İran-İsrail meselesinde arabuluculuğunda çok önemli bir rolü var. Hem de Filistin meselesinde bundan sonra ben Sayın Erdoğan'ın da çözüme daha yakın, Rusya'nın ve işte diğer aktörlerin de aslında bu çözüme ABD dahil daha sıcak bakacak bir lideri mecliste ağırladığımızı düşünüyorum. Dolayısıyla tüm dünya basınında manşet ziyaret. Dolayısıyla böyle kırılmaların çok büyük olduğu bir noktadan sonra işte Kursk'u Ukrayna'nın almasından sonra ne oluyor diye bana sorulduğunda barışın yakın olduğunu görüyorum diye ifade etmiştim. Burada da ben gene aynı umudumun yakın olduğunu değerlendiriyorum. Haniye'ye buradan Allah'tan rahmet diliyorum. Çünkü aslında Hamas yeni bir lider belirledi ama yeni oyunda Mahmut Abbas'ın aslında Gazze'yi de kucaklayacak şekilde bir liderliğe soyunacağını değerlendiriyorum.
Etkisi, diplomatik etkisi zaten ilk beşin içinde. Dolayısıyla Türkiye'nin burada hem İran-İsrail meselesinde arabuluculuğunda çok önemli bir rolü var. Hem de Filistin meselesinde bundan sonra ben Sayın Erdoğan'ın da çözüme daha yakın, Rusya'nın ve işte diğer aktörlerin de aslında bu çözüme ABD dahil daha sıcak bakacak bir lideri mecliste ağırladığımızı düşünüyorum. Dolayısıyla tüm dünya basınında manşet ziyaret. Dolayısıyla böyle kırılmaların çok büyük olduğu bir noktadan sonra işte Kursk'u Ukrayna'nın almasından sonra ne oluyor diye bana sorulduğunda barışın yakın olduğunu görüyorum diye ifade etmiştim. Burada da ben gene aynı umudumun yakın olduğunu değerlendiriyorum. Haniye'ye buradan Allah'tan rahmet diliyorum. Çünkü aslında Hamas yeni bir lider belirledi ama yeni oyunda Mahmut Abbas'ın aslında Gazze'yi de kucaklayacak şekilde bir liderliğe soyunacağını değerlendiriyorum. Birinci Dünya Savaşı da böyle çıkmıştı. Çok güzel sordunuz. Birinci Dünya Savaşı da bir mal kavgasıdır. Aslında bu orada büyük bir soykırıma maruz kalan Filistin halkının, Filistinli bebeklerin, çocukların, annelerin, hastanelerin hepsinin işte o dramı izliyoruz. Aslında burada büyük bir mal kavgası Birinci Dünya Savaşı'ndaki gibi karbon türevi yakıtlarla ilgili. Çünkü iki devletli Filistin'de bir çözüme ulaşıldığında neticesinde imzalanacak anlaşmalara paralel Türkiye burada en başat pivot, Türkosfer diye anlatıyorum ben bunu jeopolitik kuram olarak ve merkezde küresel etkili bir güç olarak aslında asayişin ve huzurun da sulh-ü salahın da 3000 yıllık siyasi tarih de bunu söylüyor zaten, teminatı şeklinde duruyor.
Türkiye.
KTC'yi öncelikle Türk Cumhuriyetlerinde işte geçen gözlemci statüsünde Sayın Tatar Bakü'deki toplantıya katıldı. Keza şu anda Türk devletlerinin bunu tanımaya yönelik bir niyeti de var. Olayları sadece sınır Türk dünyası değil, aslında jeopolitik olarak bir habitatın merkezinde bulunan bir hortum gibi Türkiye sürüklüyor ve bunun merkez kaç kuvvetinden etkilenen bir elektrik süpürgesi gibi işte Somali'deki şey, Kazakistan'daki varlık, 27. derece enlemlerden uzaya en az maliyetle roket gönderilebilme enlemlerinde olması, Libya'ya kuzeyden, Somali'de işte Afrika'ya doğudan bir şekilde ulaşması ve Afrika ülkelerindeki artan varlığı aslında rekabetin uzun dönemde Fransa ile Türkiye arasında olacağının da göstergesi.